Vay canına. An kırmızılar oldu mu bilmiyorum kırmızılar. Ben toplamaya başladım.
Hadi topla. Ama siyahlarını topla, tamam mı? Ay maşallah.
Yakındasın zaten. Ben de biraz burada dolanayım mı? Atma.
İstiyorsan sen kutuyu bana ver. Ben toplayayım, sen kendin ye. Yiyecek kadar topla kendine. Ay altta da var. Çok güzel.
Nasıl toplayacağız bunu şöyle ya? Merdivenle.
Burada da beyim elma peşinde.
Elmacı. Oh. Elma. Elmaların en şeyleri bu kısımda. Ama merdiven dayasak şöyle dayasam.
Annem hayatımda hiç bu kadar çok böğürtlen yemedim.
İçiyor mu?
Hı hı. <laughs> Çanta dolmuş.
Çanta doldu. Çanta çok ağırlaştı.
Maşallah.
Taze taze Zonguldak Ereğli'mizin elmaları. Organik. Hiçbir yerin elmasına benzemez. Allah!
Ne oldu?
Fare.
Fareyi görüyor musunuz arkadaşlar?
Aa, fare.
Ne yapıyor?
Ya, nereye
<laughs> Nereye gitti o?
Aa, burada. Dur alayım aşağı atayım. İnler aşağı. Burada Dilek sen olsaydın var ya.
Atmıştım ki.
Aşağı düşmüşsün. <laughs> Lan o sen orada ne işin var ya?
Allah'ım yarabbim.
Küçücüksün zaten, ufacık fındık faresi.
Şey ya neydi beyazlar oluyor ya.
Ama çok komik bir fareydi.
Onlar gibi.
He.
Kuyruğundan tuttu battı başlar, gördünüz mü?
<laughs> Fare dünyada ilk defa gördüm. Ben bin defa.
Dünyada mı? Başka uzayda falan görmüş müydün ki?
Ya.
Diğer gezegenlerde. <laughs> Ama dünyada diye özellikle belirttiğin için kızım merak ettim yani.
Ben de fareleri
Böğürtlen topladım anneciğim.
resimde çizdim.
Ama fazla yoktu.
Niçin? Niçin?
Diğerleri biraz tadı değişmiş.
Versene anne şunu.
Onu azaltsa gitmişler, baksana kurumuşlar, niye kuruduysa.
Eylül.
Ama hizmette sınır tanımıyoruz. Kahvelerini, müziklerini, her şeyini tam eksik etmiyoruz. Çocuk işçilerimiz yoktur. Bakmayın sizin önünde kova olduğuna.
Aşkım ne yapıyorsun sen? Fındık mı topluyorsun? Kim dedi, babam mı dedi? Seni çalıştırıyor zannettim. Güzel toplayabiliyor musun fındık? E topla da göreyim. Bir elinde elma, bir elinde kova. Hı.
Toplama.
Hadi yerdekileri al o zaman, kovanı doldur.
Şimdi yeni konseptimize geçiyoruz. Kahve Nescafe. Evet.